Benzerlik videolarına başlıyoruz. Ee, benzerliğin öncelikle mantığını vermek lazım arkadaşlar. Benzerlik demek ne demektir? Benzerlik aslında iki üçgen arasında yapılır geometri için. İki üçgenin birbirine benzer olması durumunda kenarları oranlı olur. Açıları ise aynı olur. Aslında iki temel prensip üzerine yürüyoruz. Bir, iki üçgen eğer benzerse üç açısı da aynı olmalı. İki, iki üçgen benzerse aralarında bir oran olmalı. Yani birbirinin katı olmalı. Örneğin üç, dört, beş üçgeni altı, sekiz, on üçgeni ile benzerdir. Evet, soruyu şöyle bir hızlıca okuduk arkadaşlar. altı, sekiz, on iki diye bir üçgen varmış. Pekala, biz bu altı, sekiz, on iki üçgeni öncelikle bir çizelim. Somutlaştıralım. Hayali kalmasın. altı, sekiz, on iki üçgenini çizdik. Soru diyor ki bu üçgen büyüteçle bakıldığında bir kenarı on iki olarak gözüküyormuş. Ya bu ne demek olabilir mesela? Belki de büyüteç hiç büyütmüyor. Direkt on iki on iki olarak gösteriyor. Böyle bir durumda ne olurdu? Ee, soruya cevap vermek istiyorum mesela. Olası bütün saçma sonuçları değerlendirmek gerekir sorularda. Toplamlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? on ikiyi on iki olarak gösteren bir büyüteç olsaydı ki bu büyüteç mantığına uygun değil. Diğer iki kenarın toplamı on dört olurdu. Görüyorsunuz on dört diye bir şey yok. Yani bu büyüteç bizim bildiğimiz mantıkla çalışan bir büyüteç. Adı üzerinde büyüteç. Yani biz burada şöyle bir ihtimal olabilir mesela. E, bu üçgenin iki katı olan üçgeni belki de görüyordur. Nasıl bir durum söz konusu olabilir? Bir kenarı on altı, bir kenarı on iki, bir kenarı yirmi dört olan üçgen olabilir bu. Yani altı olan kenarın iki katı olarak gösteriyor olabilir. Bu durumda, bu durumda soruyu okuyacak olursanız büyüteçte görünen diğer iki kenarın toplamı kaçtır derse iki katı olmuş olsaydı kırk yapar derdik. Ama kırk diye bir şey yok. Başka ne olabilir? İlla iki katı mı olması gerekiyor? Yani on ikiyi başka nasıl yakalayabiliriz? Dedik ki bir katı on iki saçma. iki katı on ikiyi yakalamaya çalıştık. Olmadı. O zaman sekizden sekizin olduğu kenardan on iki yakalamamız gerekir ki bu da mümkündür. Cebecistlerimin hepsi bilir ki bir buçuk katını ÖSYM'de soru bankaları da çok kullanılır. Bir buçuk kat ne demektir? Bir şeyin bir buçuk katı demek kendisine kendisinin yarısını eklemek demek. Örneğin ona beş eklerseniz kendisinin yarısı on beş onun bir buçuk katıdır. Veya başka bir söylem olarak şöyle söyleyelim. dörde dördün yarısı ikiyi eklerseniz altı bulursunuz. Bulduğunuz altı sonucu dördün bir buçuk katıdır. bir buçuk katın ne manaya geldiğini konuştuğumuza göre o zaman şöyle bir hemen konuyu açalım. Arkadaşlar bir buçuk kat ne demek biliyorsunuz artık. O zaman sekizin bir buçuk katı demek sekize yarısını eklemek demek on iki. on ikiyi yakalamaya çalışıyordum, yakaladım. Devam ediyorum. altının bir buçuk katı dokuz. on ikinin bir buçuk katı kendisinin yarısını ekledik on sekiz. Soruyu tekrar okuyoruz. Soru bizden ne istemişti? Soru bize diyor ki büyüteçin, büyüteçte görünen iki kenarın toplamı ne kadardır? Diğer iki kenarı soruyor tabii ki. Yani soru bize şu ikisinin toplamını soruyor. dokuz artı on sekiz, bunu şıklarda görebiliyoruz. yirmi yedi de olabilirdi. Zaten ihtimallerden biri kırk, biri yirmi yedi. Bir de on dört diye bir şey bulmuştuk ama büyüteç mantığına uygun değildi. Böyle güzel sorular çözüyoruz. Çözmeye devam edeceğiz. Lütfen soruları arkadaşlar atlamadan dikkatli bir şekilde dinleyin. Hani bir sınıf dersi edasıyla kesinlikle sizlere çok şey katacak. Benzerlik arkadaşlar çok önemli bir ünite biliyorsunuz. Benzerlik soruları bazen denemelerde şu an gördüğünüz gibi herhangi bir formül gerektirmeden güzel bir şekilde çözebileceğimiz sorular da oluyor. Burada diyor ki bir en üstte görüyorsunuz A üçgeni vermiş. Bu üçgenle numaralandırılmış üçgenlerden hangisi ya da hangileri benzerdir diyor. Benzer olmanın iki şartı vardır. Bir, iki üçgen benzerse açıları kesinlikle aynı olmalıdır. İki, iki üçgen benzerse her kenarı arasında, yani üçgenlerin her ikisinin de üç her kenar arasında belirli bir oran vardır. Bir kat söz konusu. Şimdi burada baktığımızda bu üçgenin bir kenarı iki, bir kenarının dört. Eğer e, bunların birim kare olduğunu varsayacak olursak öyle diyor zaten. Gördüğünüz gibi köşesi dik. Dolayısıyla siz buraya işlem yaparsanız bunun iki kök beş olduğunu Pisagor yaptığınız takdirde bulursunuz. Geliyorum bu üçgene, bir kenarı iki sayıyorsunuz. Bakın birim kare diyor. Sayabiliyorsunuz birim kare dediği için. dört. Hipotenüsü de işlem yaptığınız takdirde Pisagor sonucunda iki kök beş geliyor. Şimdi bunların kenarlarına geldiğimizde bunun bir kenarı örneğin sadece şunu bulacağım, bırakacağım, hepsini bulmayacağım. iki kök iki. Ee, bakıyorum mesela bunun herhangi bir kenarını bulayım. Bunun e, şu kenarı örneğin kök on. Şimdi bakıyoruz kenarlarına. Tabii ki bir kenara bakarak karar vermek çok zor ama bir kenarını daha hesaplayacak olursanız örneğin şu kenarı nasıl hesaplayabiliriz hocam? Bu her kenarını siz nasıl söylüyorsunuz derseniz şöyle hesaplıyorum. Bakın sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. dört, dört, dört kök iki.
dört kök iki olduğunu bulduk. Bir de şu kenarının uzunluğunu yine aynı işlemler sonucunda bulmalısınız. Ee, birlikte yapabileceğimizi, üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. iki birim. Şöyle şunu sayarsak iki, üç, dört, beş, altı birim. Buranın da iki, altı, iki kök on olduğunu söyleyebiliriz. Üçgenlerin kenarlarını bulmak gerekebiliyor böyle tek tek. Biraz tabii bu soruda e, formül yok ama amelelik var görüyorsunuz. iki, üç, iki, üç dik üçgeninden dokuz, dört kök on üç gelir. Evet. E, burada da bir, bir, iki, üç, dört, bir, dört kök on yedi. Çok ilginç bir üçgenmiş arkadaşlar bu gerçekten kök on yedi. Burada e, ben şu an cevabı gördüm aslında. Hangileri ya da hangisi benzerdir? Bir kere görüyorsunuz ki zaten iki nolu üçgen A ile kesinlikle benzerdir. Hatta biz onlara eş diyoruz. iki kesinlikle var cevaplarda. iki cepte. Bu arkadaşlar görüyorsunuz kök on üç, kök on, kök on yedi. Yani bununla hiçbir bağıntısı, kenarsal olarak bağıntısı yok. Cevapta üç yer almamalı. Cevapta üç yer almaması gerekiyor dedik. Şu üçler yalan oldu. Evet, onları hemen karaladık. Şu arkadaşlar gittiler. İşin içinde bir olacak. Yalnız iki olamaz. E, pardon. İşin içinde e, iki olacak. iki kesinlikle olacak. Yalnız bir olamaz o zaman. Eledik. Cevap bir iki mi? iki mi? Şimdi mevzu o. Arkadaşlar şu üçgeni tekrar çizersem bence siz beni çok iyi anlayacaksınız. Şu üçgeni. Yani bir kenarı iki kök iki. Bir kenarı dört kök iki. Bakın bir kenar bir kenarın iki katı. Bir kenar bir kenarın iki katı. Karşısı da küçük olanının kök beş katı diye bir ifademiz var. K, iki K, K kök beş üçgeni var. Bilirsiniz. Her öğretmen anlatır bunu. Buranın da iki kök on olduğunu görünce aslında ne anlıyoruz biliyor musunuz? Esasen bu üçgenle bu üçgen benzer. Hatta benzerlik sabitini bile söyleyebilirim size şu an. Benzerlik sabiti kök iki kadar. Yani iki yerine iki kök iki, dört yerine dört kök iki, iki kök beş yerine iki kök on yazılmış. Dememiz o ki bir nolu üçgende iki nolu üçgende A üçgeni ile benzerdir. Cevabımız Edirne'dir dedik bu güzel soru için. E, geçelim o zaman sıradaki soruya. Çok uğraştık bununla. Evet, üç nolu sorumuz bize ne diyor? Şöyle bakıyoruz. Çok önemli bir soru değil. Bazı soruları atlayacağım arkadaşlar sizler için. En güzellerini çözeceğim. Yeni nesil sorularımız görüyorsunuz elimizde hazır. Çeşitli kaynaklardan sizler için derlediğim, e, piyasadaki çok değerli kaynaklardan sizler için derlediğim soruları sizlerle böyle güzelce çözeceğiz. Sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Şekildeki dik üçgende iç bölgesi kendine benzer bir dik üçgen çıkartılmasıyla oluşturulmuştur. Bakın zaten soru benzerlik sorusu görüyorsunuz.
Bu arada dıştaki üçgen on iki, on altı, yirmi üçgeni. Dıştaki üçgen on iki, on altı, yirmi üçgeni. üç, dört, beşin katı olan bir üçgen. Bu tip sorularda arkadaşlar ben benzerliği tablo yaparak çözmelerini tavsiye ediyorum öğrencilerime. Hatta öyle bir şey ki bu tabloyu yaptığımız takdirde işlem bile yapmadan çoğu zaman, her zaman olmamakla birlikte çoğu zaman e, tablodan görselde cevabı hemen verebiliyoruz. Diğer zamanlardan oluyor peki çoğu zamanın dışında? O zaman da işlem yapıyoruz. Yani tabloya bakıyoruz. E, bir net bir cevap göremezsek diyoruz ki burada içler dışlar çarpımı yapalım. Tablo üzerinde yine. Yine tabloyu kullanarak yapabiliyoruz. Şimdi benzer bir üçgen oluşturulmuş. Bu alfa ise bu da alfa arkadaşlar. Şu beta ise şu da beta. İçinden dıştakine benzer bir şekilde üçgen çıkartılmış. O zaman değerli arkadaşlarım, şimdi biz üçgenlerin açılarının aynı olması gerektiğini biliyoruz. İki üçgen benzerse açıları aynı, kenarları oranlıdır. Dıştaki üçgenin e, görüyorsunuz ki betasının karşısında sizler de görüyorsunuz ki on iki var. doksanının karşısında e, sorunun yeşil üçgen olarak tabir ettiği en dıştaki üçgenin doksan derecesinin karşısını yirmi. E, çok uzatmaya gerek yok aslında laf ama büyüğün alfasının karşısında da on altıyı görüyorsunuz. İçinde ona benzer bir şekilde çıkartılmış boş bölgeyi kastediyorum. E, bu üçgenin arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, hipotenüsünün on beş olması bir anlam içeriyor mu? Evet, kesinlikle içeriyor. Yani aslında bu on iki, on altı, yirmi üçgeni ise bu da başka bir üç, dört, beş üçgeni katı. beşin katı olduğuna göre bakın bu on beş, üç katı olduğuna göre demek ki bu dokuz, on iki, on beş üçgeni. Yani bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istemiyorum, ben bunları tek tek bulmak istiyorum derseniz. Bilmediğimiz iki kenarı yazdık. Ne yapabiliriz? Dedik ya az önce. Oranı direkt görmek istemiyorsan tabloda normalde çoğu zaman oran kendini belli ediyor. Hani gözümüzle çözebiliyoruz ama emin olmak veya işlem yapmayı seven arkadaşlar işlem yapmak isterlerse tabii ki yapabiliriz. yirmi y eşittir İçler dışlar çarpımı. Klasik matematiksel işlem. on iki kere on beş yüz seksen yapar. Buradan ben y'yi dokuz buldum. Zaten az önce söylemiştim dokuz, on iki, on beş üçgeni çıkacağını. Y'yi dokuz buldum. Y kime ait? Beta'nın karşısında. Yani ben şu kenarı görselde göstermek gerekirse şu kenarı arkadaşlar dokuz bulmuş oldum. Çok güzel. Şimdi diğer kenarı da işlem yaparak bulmayalım bence arkadaşlar. Artık hani sizler beni çok net anlıyorsunuz bence. Ee, buraya kadar videolarımı izlediyseniz zaten artık belirli bir e, iletişimimiz olmaya başlamıştır. Burasının on iki olduğunu artık söylemek istiyorum. Orası kesinlikle dokuz, on iki, on beşin on ikisi. O zaman şöyle yapalım biz. Tüm üçgenin alanını bulalım. Tüm üçgenin alanı nasıl bulunur? on iki çarpı on altı bölü iki. Çıkartalım içindeki üçgenin alanını. Ki kenarlarını birlikte bulduk az önce. dokuz ve on iki olarak bulduk. dokuz, on iki bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorum. Üçgen alanı buluyorum bu arada arkadaşlar.
Gerekli sadeleştirmeleri gerçekleştirip, gerekli sadeleştirmeleri sizlerle gerçekleştirip şimdi. Şununla şunu sadeleştirelim altı. Şununla şunu sadeleştirelim yine altı. Güzel. altı kere on altı doksan altı. Tüm üçgenin alanı doksan altıymış. Yorumlayarak çözelim. altı kere dokuz elli dört. elli dört de içinden çıkartılmış ona benzer olan üçgenin alanı. Bu durumda cetvelin yani geriye kalan kısmın bölgenin alanı ise kaç olması gerekir arkadaşlar? doksan altı eksi elli dört kaç yapar? kırk iki yapar. Tabii şimdi C'deki kırkı gören cebecistler kırk yapar deyip işaretlemek istiyor olabilirler. Oraya da bir üzgün atıyoruz maalesef arkadaşlar. Bu soru kırk yapmadı. Cevabımız kırk iki dedik, geçtik. Evet, sıradaki soruyu hemen çözelim. Çok güzel bir soru. Bence e, A Y T sınavında çıkabilecek düzeyde bir soru kendisi. Bu sorumuz. Sorularımızı bu arada fark etmişsinizdir. Kolaydan zora doğru çözüyoruz. Yani ilk birkaç soru çok kolay gelip de e, kolay sorular çözüyorsunuz hocam demeyin. Hem sorular çözüyoruz. Burada kazanım oluşturuyoruz sizlere. Hem de aslında bir nevi sorular çözerek konu anlatımı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ben direkt konu anlatımı yapmıyorum. Zaten sınavda çıkacak soru tipleri belli. Belirli bir sırayla, disiplinle zaten e, soruları çözüyoruz. Dizayn o şekilde. Yani peşi sıra arka arkaya benzer kazanımlar oluşturan soruları çözdüğümüzde zaten konu anlatımı olmuş oluyor. Evet, geometri bu şekilde en verimli şekilde işlenir dedik. Suat ve e, Emrah dikdörtgen şeklindeki bir bilardo masasında bilardo oynamaktadır. Tam bir gerçek hayat problemi. Bu yeni nesil sorumuz arkadaşlar. E, hikaye kısmını dikkatlice okuyoruz. En önemli kısım da arkadaşlar bu koyu renkle yazılmış sorunun kökü. Sorunun kökünü dikkatlice okuyoruz. Ne vermiş, ne istiyor? Elimizdeki sayılara bakacak olursak, bunu tekrar da çizebilirim bu arada sizin için. Bazı öğrenciler yeni nesil soru görünce far yanmış tavşan gibi oluyorlar arkadaşlar böyle. Sanki gözüne şiddetli bir ışık tutulmuş tavşan gibi görmez oluyorlar. Görme, görme yetisini kaybediyorlar resmen. Hiç öyle şeylere gerek yok. Bakın aslında e, isterseniz bu tip arkadaşlarımız hani alışana kadarki süreçte şöyle yapabilirler. Soruyu okuyorsun. A E. A E'nin ne kadar olduğunu okuyorsun. otuz. Bunu aslında sorunun orijinalinde de yerine yazabilirdik. Şuraya yazabilirdik. Ben buraya yazmayı tercih ettim. Biraz daha net olsun istiyorum sizler için. Burası yüz yirmi birimmiş. E, haliyle karşısının da yüz yirmi birim olması için doksan. Tek tek yazıyoruz böyle gördüğünüz gibi ifadelerimizi. Sonra şurada bir F noktası söz konusuymuş. F noktası. Onu da belirtelim.
Ve akabinde başka hangi noktamız var? Bir de B noktamız var ki zaten topumuz oraya gitmeye çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Görüyorsunuz B köşesine gitmeye çalışıyor. iki yüz seksen birim tabii uzunluğumuz da söz konusu. Soru bizden ne istiyor? F B yolu kaç birimdir? Bakıyoruz F B'ye. F B yolu kaç birimdir derken F'yi zannederim ki şuraya koymak istemiş soru yazarı. Orada ufak bir görsel hata var. Biz kendi sorumuza göre çizecek olursak sıkıntı olmayacak. F B neresidir? Görüyorsunuz zaten benim çizimimde. Şurasını sormakta. X dedik, bunu aramaktayız. Elimizdeki sayılara bakacak olursak doksan var, otuz var, yüz yirmi var, iki yüz seksen var. iki yüz sekseni nasıl kullanabilirim? Şuna Y desem, şuna da iki yüz seksen eksi Y diyebilirim örneğin. iki yüz seksen eksi Y veya tam tersini de diyebilirsiniz. Size kalmış tabii ki tamamen. Buraya kadar zaten yaptığımız şey soruyu okuyup sayıları yerleştirmek veya işte bilinmeyen vermek gibi basit süreçlerdi. Gayet basit süreçlerdi arkadaşlar. Şimdi yapacağımız süreç asıl en önemli olan. Arkadaşlar bir bilardo topu veya fizik kuralı arkadaşlar, bir ışık bir yere gider yansırken burada ne kadar açı yapmışsa yansıdığında da aynı açıyı yapmaz mı? Demek istediğim şey şu. Şu açı alfa ise şu açı da alfa mı olmak zorunda? Evet. E, dikdörtgen şeklindeki bilardo masasının köşeleri dik. Şuna beta demiş olsanız, üçgenlerden birinin di-, diğer açısına beta demiş olsanız otomatikman diğeri de beta olmak zorunda olacak arkadaşlarım. Çünkü, e, çünkü iki açısı aynı olan üçgenlerin üçüncü açıları aynıdır. Şöyle sorunun hikaye kısmını aldık yukarı doğru. Biraz daha işlem yapabilmek için yer açtık kendimize. Şeklimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an soru bitti aslında. Bundan sonraki süreçte az evvel gösterdiğim tablo, tablo metodunu güzel kullanmak gerekiyor. O zaman hemen bir tablo çizelim size şuraya. Tabloyu hocam çok zor ben çizemiyorum falan diyen oluyor. Sosyal medya ikonu arkadaşlar. Hashtag çizeceksin. Sonra geleceksin. Alfa, beta elindeki açıları yazacaksın. Alfa, beta doksan. Görüyorsunuz ki alfa, beta doksan olmak üzere üç açı var iki üçgende de. Üçgenlerin benzer olması için zaten arkadaşlar şarttır. Açıları aynı olması gerekir. Şarttır, şarttır diyoruz. Arkadaşlar Sinan Akçıl gibi. Alfa'nın karşısında doksan birim varmış. Yazalım. Bu arada tablo yapmak gerçekten çok kolay. Hashtag işaretini çiz. Açıları yaz. Sonra yapacağın hareket de şu. Açının karşısına bakıp açının üçgenin kenarını görüyorsunuz. Açının karşısındaki üçgenin kenarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Y'yi yazıyorsunuz, ifade ediyorsunuz buraya. Şu beta'nın karşısına Y gördük. Güzelce yazdık. Şimdi geldik diğer üçgene. Aynı süreci o üçgende de yaşayacağız. Yani diyeceğiz ki bu üçgende alfanın karşısında kaç vardır? yüz yirmi.
Alfanın karşısında kaç vardır? yüz yirmi vardır dediler. E, beta'nın karşısındaki uzunluk bu üçgende ne kadar? iki yüz seksen eksi y. Sayıların büyüklüğünden korkmayın. Evet, soru birazcık sayıları büyük vermeyi tercih etmiş soru yazarımız. Birazcık oradan belki bizi elemeye çalıştı. E, işlem hatası yaptırmak istiyor olabilir. Vardır bir niyeti, vardır bir bildiği diyoruz. Sonra arkadaşlar bunları içler dışlar çarpımı yapacağım ama ben sadeleştirme yapmadan içler dışlara girmek istemiyorum. Yani şimdi en azından sıfırlarını sadeleştirin hiçbir şey yapmıyorsanız. Ki bence hala da üçe bölüp üç, üçe bölüp dört diyebilirsiniz. Şimdi içler dışlar daha manidar oldu. Biz bu tabloda herhangi bir oran göremiyorsak veya her zaman oran görüp görmek fark etmez. Her takdirde içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bakın şimdi içler dışlar yaptığımda dört y eşittir. dört y eşittir. Ne demem gerekiyor arkadaşlarım? dört y eşittir. Çarparsak üç kere iki yüz seksen eksi üç y. üç tane iki yüz seksen ya da üç kere yirmi sekiz diyelim. Böyle söyleyelim. üç kere yirmi sekiz. seksen dört yapar arkadaşlar. üç kere yirmi sekiz seksen dört yapar. üç kere iki yüz seksen de iki yüz seksen de sekiz yüz kırk yapar. Kaç yapar? sekiz yüz kırk yapar. Evet. yedi y bu arada arkadaşlar sekiz yüz kırk ise sekiz yüz kırk yediye tam bölünür. Evet. Böldüğümüz takdirde ne gelir arkadaşlar? sekiz yüz kırkı yediye böldüğümüzde yüz yirmi olarak y'yi bulmuş oluruz. Cevap yüz yirmi mi? Hayır, bakın şıklarda da yok. Bulduğumuz şey y. Soru bize x'i soruyor bu arada. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Soru bize x'i soruyor. Bakın x'i, F B'yi soruyor. Yapacağımız şey çok basit. Gideceğiz, yerine yazacağız değerli arkadaşlarım. iki yüz seksen eksi y. Bakınız. Burası iki yüz seksen eksi y. Y'nin kaç olduğunu biliyoruz. Hemen şöyle bir okla gelelim. Y'nin kaç olduğunu biliyoruz. yüz yirmi. O zaman burası yüz altmış arkadaşlar. Soru bitti. Bum bum bum. Soru bitti. Bum bum bum. Soru bitti arkadaşlar. Size zaman tanıyorum ki hani cevap bulun diye. on iki, on altı, yirmi üçgeni tanırsınız. üç, dört, beş üçgeni bilmeyen yoktur. İşte bu üçgen onun katı. on iki, on altı, yirminin de on katı olan üçgen. Yani yüz yirmi, yüz altmış, iki yüz. F B kaçtır? F B yolu iki yüz Edirne'dir arkadaşlar. Güzel soru. Açıkçası A Y T sınavında veya ismi her sene değişiyor biliyorsunuz. Geçmişte L Y S'ydi, gelecekte başka bir isim olsun hiç fark etmez. Üniversite seçme sınavı soruları altmış senedir benzer mantıkta. Hep aynı formüller üzerinde soruluyor. Yani temel benzerlik, açı açı benzerliği, kelebek benzerliği, bunlardan her zaman soru çıkar. Tek başına çıkmazsa dörtgenler, ünitesi içerisindeki bir soruda, bir dikdörtgen sorusunda, zaten şu an çözdüğüm soru aslında bir dikdörtgen sorusu, üçgen sorusu değil. Bir karede, bir paralel kenar ünitesinde soru olarak karşımıza gelecek. Tek farkı şu an yeni nesil soruların bilardo masası diyoruz. Biraz daha renklendiriyoruz ve e, gerçek hayata daha dair, daha somutlaşmış oluyor. Yani olayın hiçbir değişikliği yok. Geometri altmış sene önce nasıl soruluyorsa öyleydi. Hatta daha iddialı konuşuyorum. Geometri bundan iki bin beş yüz sene önce nasılsa şu anda öyle. Biliyorsunuz milattan önce beş yüzde yaşamıştır Pisagor ve Öklit. Geometrinin babasıdır ikisi de. Ee, çok katkıları bulunmuştur. Şu an zaten yaptığımız e, işlemlerin neredeyse hepsini onlar yüzünden yapıyoruz. Sayesinde veya yüzünden, artık o sizin e, geometriye bakış açınızla ilgili. Değerli arkadaşlarım, şimdi yedinci soruyu çözeceğiz. yedinci sorumuzda değerli arkadaşlar, yedi nolu sorumuzda şöyle hemen kesip alalım. Bu da yine güzel bir kaynaktan, beğendiğim bir kaynaktan seçtiğim bir soru. Ama zor bir soru değil, biliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Kolay bir soru. Sadece yeni nesil soruların o kadar da büyütülmemesi gerektiğini söylemek istiyorum ben bu soruyla aslında. Kelebek benzerliğini bilmeyen olabilir. Ufak bir hatırlatma veya bilgilendirme diyelim. Bilgilendirme. Kelebek benzerliği, bazı kaynaklar kum saati benzerliği demeyi de tercih ediyorlar. Bir kum saati gibi durum söz konusu. Burada arkadaşlar bir üçgenin kenarları A B C olsun. İki üçgen zaten biliyorsunuz, iki üçgen benzer ise benzer üçgenlerin kenarları arasında bir orantı olması lazım. İşte diğer üçgenin kenarları da X, Y, Z olsun. Bu A B C ve X, Y, Z arasında nasıl bir ilişki vardır? Olay şu arkadaşlar, çok basit. Yukarıdan aşağı doğru okuyorsunuz ve şurayı bölü diye okuyorsunuz. Benim tarzım o. Burayı bölü diye okuyoruz. Yani şu A bölü X. Bakın okuyoruz bak. B bölü Y. Kesişim noktasına gelince bölü diye okuyorsun, yazıyorsun. Formül kendiliğinden oluşuyor. Hiçbir şey ezberlemiyoruz arkadaşlar. C B C eğitim sisteminde ezber yok. C B C ezberletmez, öğretir diyoruz. Bu bizim kelebek benzerliği formülümüz. Yani ben formül falan ezberlemeyeceğim bu arada, dediğim gibi ezberletmeyeceğim. Şurayı bölü diye okuyacağız. Okuyalım. A B uzunluğu, adı X olsun. A B demeyelim. X bölü üç eşittir. Yukarıdan okuyoruz bakın. iki yüz kırk bölü iki. iki yüz kırk bölü iki. Sayılar biraz tabii muhanidar verilmiş. Farklı farklı verilmiş. Ee, içler dışlar yapalım. Uzatmayalım ki işleri. Tak tak yapalım içler dışlarımızı. iki x eşittir yedi yüz yirmi. Kelebek benzerliği işlemi uyguladık. X eşittir üç yüz altmış olarak bulundu. Yani bizim burada kastettiğimiz şey şu. Kelebeğin kanatlarından bilmediğimiz bir uzunluk varsa diğerlerinin oranları yardımıyla herhangi bir mesela iki yüz kırk ile ikinin arasındaki oranı biliyorduk. Diğerini, bilinmeyeni bulabiliyoruz. Geçtik.
Hemen sekizinci sorumuza geçelim. Tam bir gerçek hayat problemi arkadaşlar. Tam bir gerçek hayat problemi. Hemen bu güzel sorumuzu çözelim. sekiz nolu sorumuzu. Kelebek benzerliği. Evet, kelebek benzerliği olduğu çok belli, bariz arkadaşlar. A B'yi on ikiyi yazdık. Ee, başka ne var? B E'nin otuz olduğunu biliyormuşuz. Bir kurutma. Bir kurutma. E, çamaşır kurutma askısı. Tabii biz, biz zenginler çamaşır kurutma askısı kullanmıyoruz. Bizde kurutma makinesi var. Fakirler bundan kullanıyormuş. Öyle duydum. Benim için gerçek hayat problemi olmuyor tabii. Çok zengin bir insan olunca. Bizim için biraz da ütopik hayat problemi. Şimdi değerli arkadaşlar, kıymetli fakirlerim. Diyorduk ki biz bunun buna oranı. Şurayı bölü diye okuyorduk. Hani otuz bölü on iki yazıyorum. otuz bölü on iki eşittir. otuz bölü on iki eşittir. Bu arada konuşurken e, bizden istenen ne x dedim ben, onu açıklayayım. İfade edelim onu. X dedik. Soru A E'ye yirmi bir dediği için x'ini buraya atadığıma göre C'den sonraki kısımda yirmi bir eksi x olacaktır. Yani bu nereden geldi demeyin. Oranlayacak olursak yukarıdan aşağı doğru oranlıyoruz fark ettiyseniz. otuz bölü on iki yirmi bir eksi x bölü x. Bir içler dışlar çarpımı her şey yeter. O zaman arkadaşlar bir sadeleştirme de yapalım aslında. Şunlar altıya bölünür gözüküyor. Her zaman en sade işlemle, en küçük sayılarla işlemler yapmayı tercih edin. iki bölü beş oranı bence daha kullanışlı olacak bizim için. iki bölü beş oranı kullanacak olursak arkadaşlar. beş kere x. beş x eşittir yirmi bir eksi x çarpı iki. iki ile çarpıyoruz. Yani kırk iki eksi iki x. Buradan arkadaşlar eksi iki x'i karşıya atıyoruz. yedi x yapar diyoruz. yedi x, yedi x görüyorsunuz ki kırk iki. E bu durumda x kaç yapar? altı yapar diyoruz. Cevabımız Bursa. Cevabımızı hemen işaretliyoruz. Evet. İkinci videomuzda çok güzel e, sorularla devam edeceğiz. Örneğin bu makas sorusu. Açılma, e, kapatılma gibi e, kavramları var. Güzel bir soru. E, ikinci dersimizde çözeceğimiz sorular aslında arkadaşlar E B A soruları da var biliyorsunuz. O sorulara da benzer kazanımlar sahip. Hatta çok benzer sorular var. Zaten biliyorsunuz birçok soru bankası kitap yazarı da e, Milli Eğitim'in veya ÖSYM'nin yayınladığı örnek soruları dikkate alarak aslında sorular yazıyorlar. E, bir sonraki videomuzu kesinlikle bekleyin diyorum.